Film izlemek faydalı mı? Bu soruyu duymak şaşırmanıza neden olabilir. Çünkü pek çok insan gerek televizyon karşısında gerekse de internet üzerinde film izlerken onun faydalı olup olmadığını düşünmemekte. Sadece günlük rutinini gerçekleştirmektedir. Aslında filmler izleyicilerine günlük ve insana dair duyguların aktarımını gerçekleştirir. Komedi, duygusal, aksiyon, dram, korku gibi pek çok farklı kategori altında toplanabilen filmlerin her birinin izleyicisine gülme, ağlama, heyecanlanma, korku gibi duygular yansıttığı su götürmez bir gerçektir. Dolayısıyla film izlemek faydalı mı şeklinde bir soru ile karşılaşıldığında şaşırmamak gerekir. Nasıl ki kitap okumanın, müzik dinlemenin, yürüyüş yapmanın faydaları varsa film izlemenin faydaları da bulunmaktadır. Pek çok psikolog da bu faydalardan hastalarının yararlanması adına film izleme terapileri düzenlemektedir.
Film izlemenin elbette çok faydası var. Fakat bu film türleri arasında korku türünde film izlemenin yararı olduğu kadar zararları da çok. Peki nedir korku filmi izlemenin hem yararları hem de zararları?
İlk olarak korku filmi izlemenin yararından bahsedeyim. Kilo vermenize yardımcı olur. Londra Westminster Üniversitesi'nin araştırmasına göre Cinnet filmini izleyenler yüz seksen dört kalori yaktı. The Jaws izleyen kişiler ise yüz altmış bir kalori yaktı. Elbette zayıflamak için etkili olmasa da korku filmlerinin savunma halindeki vücuda kalori yaktırdığı da ortaya çıktı. Korku filmi izlemenin zararlarına gelecek olursak, korku sizi tepki vermeye itiyor, adrenal bezler adrenalin salgılamaya başlıyor. Bu da kalp atışını hızlandırıyor, duyular daha da keskinleşiyor, hayatta kalma mücadelesi için yüksek oranda enerji veriyor. Bazen de tehdit o kadar yoğun oluyor ki donup kalma tepkisi verilebiliyor. Bu beynin şaşkına dönmesi ya da saldırgandan saklanmak için hareketsiz kalma yöntemi olarak yorumlanabiliyor. Korku filmi izlemenin diğer zararı ise zihinsel ve psikolojik olarak zarar verebilir. Gerilim dolu sahnelerde kalp atışımızın hızı artabilir ve kan basıncımız yükselebilir. Bu durum kalp krizine kadar yol açabilir. Korku filmi izleyin fakat dozunu kaçırmayın derim. Şimdi gelelim film izlemenin asıl faydalarına. Ruh sağlığınızı olumlu etkiler. Film izlemenin motive edici etkisi de bulunmaktadır. Karakterlerin enerji veren rolleri izleyicinin gerçek hayatta enerjik olmasına yardımcı olabilir. İzlenen filmlerin kişilerin fiziksel ve ruhsal sağlığı üzerindeki olumlu etkisinden de söz edebiliriz. Özellikle komedi filminde kahkahalarla film izlemek tıpkı spor yapmış gibi kardiyovasküler sistem üzerinde benzer bir etki yapar ve Kişiler belki de uzun zamandır unuttukları şeyi yapabilir. Yani gülebilir. Empatiyi geliştirir. Film izlerken zaman zaman kendimizi filmdeki karakterlerle özdeşleştirir, olaylara onların gözünden bakmaya başlarız. Bu durumda da empati yeteneğimiz gelişmeye başlar. Duygusal eksikliğinizi kapatır. Aşk filmlerinde ya da dram filmlerinde üzülebilirsiniz. Dökeceğiniz gözyaşları duygusal olarak eksikliğinizi kapatabilir. Filmler duygusal değişimlere büyük oranda izin vermektedir. Öğreticidir. Filmlerde yer alan karakterler insanların motivasyonunu büyük ölçüde arttırabilmektedir. Hikayeleri, amaçları, amaçlarına doğru gittikleri yol sizlere bir rehber olabilecek güce sahiptir. Hatta toplumsal anlamda ya da bireysel olarak izleyiciye pozitif mesajlar veren faydalı film örnekleri hem kendimizi hem de dünyamızı güzelleştirmeye yetecektir. Buna örnek olarak Amir Khan filmleri verilebilir. Stresi azaltır. Filmler çağımızda rahatlamaya katkı sağlayan en büyük aktivitelerden biridir. Çünkü bir buçuk iki saat boyunca gerçek dünyanın içindeki sorunlardan çıkıp bambaşka bir dünyanın içine gireriz. Bu da anksiyeteyi hafifletmeye yardımcı olur. Odaklanmayı arttırır.
Bilirsiniz ki film süreleri en az bir buçuk saatten oluşuyor. E biz de film izlediğimiz zaman bir buçuk veya iki saatimizi filme ayırırsak, filmdeki konulara ve olaylara dikkatimizi verirsek odaklanmamızı arttırırız.
Bakış açınızı geliştirir. Filmler tıpkı kitaplar gibi hayata bakış açımızı değiştirebilir. Her insanın kendine ait bir dünyası vardır. Hayata o dünyanın çerçevesinden bakar. Ancak film izlerken farklı karakterlerin dünyasının çerçevesinden de hayatı görme şansına sahip olan insanlar herhangi bir konuda farklı düşünce tarzlarını benimseyebilir ve konular hakkında dersler de çıkartabilir. Bilmediği şeyleri de keşfedebilir. Kendimizi tanımamıza ve yakınlarımızı tanımamıza yardımcı olur. Filmde bir olay olduğu zaman ben olsam ne yapardım, onu nasıl söylerdim, bu olay benim başıma gelse nasıl hissederdim gibi sorular sorup çıkarımlarda bulunarak hem kendimizi hem de düşünce şeklinizi tanımış olursunuz. Bu arada bir akrabanız, bir dostunuz veya bir sevgilinizle korku ya da gerilimli filmler izlediğiniz vakit verdiği tepkilere dikkat edin. Düşüncelerini takip edin. Nasıl tepkiler verdiği onu tanımanıza yardımcı olur. Yabancı diliniz gelişir. Film izlemenin faydaları arasında yabancı dil geliştirme durumu da yer alır. Pek çok insan izlediği filmleri orijinal hali ile izlemekten keyif alır. Bu durumda film altyazılı olarak izlenecek ve bir yandan da ana dilinde dinlenecek demektir. Bu şekilde o dilin cümle yapısını, kelimelerin kullanımı ve nasıl telaffuz edildiğini öğrenirsiniz. Bu eylem yabancı dil öğrenmenin en güzel yolları arasında yer almakta olup tamamen de ücretsizdir. Ortak ilgi avantajı.
Film izlemenin faydalarından biri de arkadaşlar arasında düzenlenen etkinliklerde ortak ilgi alanı geliştirmekten söz edilebilir. Aynı sınıfta, kursta, iş yerinde bulunan insanlar zaman zaman etkinlik düzenlemek istediklerinde ortaklaştıkları filmde istedikleri ilgi anlayışlarıyla güzel vakit geçirirler. Yaratıcılığınızı arttırır.
Film içerisinde izleyeceğiniz sahneler yaratıcılığınızı büyük oranda geliştirir. İzleyici sahneler ile yenilikçi, yaratıcı ve esnek bir karaktere sahip olabilir.
Kültürünüzü arttırır. Film izleyen insanlar genel kültür seviyesini arttırarak insanlar ile olan ilişkilerini iyileştirmektedir. Arkadaşlarınız, aileniz ya da çevreniz ile film üzerine konuşarak daha sosyal hale gelebilirsiniz. Videonun sonuna geldik. Eğer video dikkatini çektiyse ve hoşuna gittiyse videoyu beğenip bir de bana destek olma amacıyla abone olursan önümüzdeki haftalarda da görüşebiliriz. Ha bu arada beş yüz aboneye özel güzel bir videoyla karşınızda olacağım önümüzdeki hafta. Söylemeyeyim, sürpriz olsun. Hadi bakalım, görüşürüz.